Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yepyeni video ile beraberiz. Bu videoda sizlerle fazlalık horozlarımızı sahiplendireceğiz. Onları göstereceğim. İsteyene az miktarda da tavuk eklerim. Burada biraz horoz fazlamız oldu. Bir tanesi köşeye çıktı. Oradan çıkıp kaçmaya çalışıyor. Ama sığamadı tabi. Şöyle. Gördüğünüz gibi bir leğen dolusu yemleri var önlerinde. Hareketli, kıpır kıpır, sağlıklı. Yani cam gibi hayvanlar. Sağlam kan, şampiyon hattı hayvanlar. Yani alan pişman olmayacağı şekilde güzel hayvanlar. Burada 20 tane hayvan var. İşte fazlalık horozlardan dağıtacağız kaliteyi. Yani sadece yem de değil, bunun takviye mamaları var. Gece yemlemeleri var falan, yani güzel bakılmış hayvanlar. Steril bir ortamda rahatlıkla alabileceğiniz şekilde hayvanlar. Oğlum, burada mesela bir tane hayvan. Bunun içinde 4 tanesinin yaşı büyük. Yaklaşık işte en küçüklerden 21 gün, 22 gün büyük 4 tanesi. Bir 4 tanesi de ötekinlerden 10 gün falan büyük. Yani 8 tane büyük, 12 tane yaşça ufak var. İşte dağıtımımızı tüm Türkiye'ye otobüsle yapıyorum. Gönderme videolarım da var. Garajdan nasıl gönderileceği hakkında videolar da çektim. Yani güvenli bir şekilde gönderimi de sağlıyorum. Kış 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 kış. Tabii ben kafesin içine girdim. O yüzden de biraz korktular. Ağam. Bakın duvara tık tıklıyorum. Nasıl kafa sallıyorlar. Hayvanların paçaları kırılmaya başladı. Niye? Bu altlığa geçtim diye. Talaşta daha güzeldi paçaları ama altlık maalesef kırmaya başladı. Öyle olunca da biz biraz sıkıntıya girdik.
Yani sıkıntıya girdik dedim, sadece biraz görseli bozulmuş oldu hayvanların. Onun harici damar aynı damar. Oh oh, elimi ditme. Yakadaki koyuluk kanatlar yine keza. Şu sonlara doğru biraz açılıyor ama ilk kanatlar yine maşallah güzel. Oğlum. Bu deli fişek. Bu beni dövüyor. Nerede bu? Beni dövüyordu, kaçtı. Bu da ısırıyor yine. Oh. Bu godamanlar benden korkmuyor. Geliyor. Piş, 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 piş. Hop. Hop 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 hop. Çek geri gel. Zıp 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 zıp. Çek geri gel. Benim canım çek geri gel. Bıdı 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 çek geri gel. Buna da telif yemeyiz herhalde. Kendim söyledim. Hop sen çıkma. Hemen. Dışarı çıkacak deli fişek gel. Bunlar çok sıkıştı ya. Biz çok da rahatsız etmeyelim. Çünkü firar etmeye başlıyorlar. Biri kaçtı mesela. Bunların alt temizliğini yapacağız. Çıkaracağız, bir aceleyeceğiz. Kartonu tekrar sereceğiz. Altına talaşı sereceğiz. Hop, bir de tertemiz olacak bu. Şeyin de o güzelliği var. Şu an hayvanlar tam kendini belli edemiyor ama hem yaşça ufaklar hem de büyüdüklerinde benim şey videolarım meşhurdur. Park videolarım. Sonra her gittiğimde çekeceğim. Gel oğlum. Oğlum gir içeri, gir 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 gir, gir hop. Firar eden de girdi. A ile deli fişek kapışıyor. Üçüncü horozumuz da geldi. Şşt. İkisi bu deli fişeğe vuracaklar. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Galiba şu deli fişekti. Ya hayvanlarla çok vakit geçiremiyorum sınavdan dolayı. O yüzden isimleri tam ezberleyemedim ama bir tanesi çok hareketliydi ufaktan beri. O deli fişekti. Büyüklerden biriydi. Burada yine güzel bir hayvanımız geliyor. Bunların da bilezikleri ayarlayacağız Allah'ın izniyle. Bileziklerini de takacağız.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Yani bunlar gönül isterdi ki hepsini büyütüp böyle bir 6-7 aylık olup böyle parkı bir doldurmayı çok istiyordum ama horoz çok fazla çıktı. Yaklaşık 9 tane falan horoz var. Onlardan azaltacağım. Yolumuza o şekilde devam edeceğiz. Her harekete hemen geliyor. Gel. Gel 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 gel. Elimi mi yiyeceksin sen? Hiç korkmuyor da. Flaşı da açtım ki hava azıcık karanlık olmaya başladı. Şöyle. Biz dışarı doğru geldikçe onlar yemlemeye başladı. Stres seviyesi düştü. Yani şöyle bile güzel gözüküyor ama görmek istediğim görüntü benim Osman Yasan abinin orada 300-400 hayvanlık bir görüntü. Yani o görüntü muhteşem oluyor. Otur karşısına sabahtan akşama kadar izle. Çünkü bir sürü hayvan gelip geçiyor önünden. Her birinin farklı bir karakteristik özelliği var. Her birinin farklı bir yapısı var. Yani asıl bu işi yapıyorsanız 300-400 tane şöyle bir dizeceksiniz. Karşısına oturacaksınız. Hepsini izleyeceksiniz. İçinden seçtikleriniz olacak. İsim verdikleriniz, bilezik taktıklarınız. Böyle geçecek video ama burada da 20 hayvan var. 7 de daha öteki kutuda var. 27 hayvan da az değil yani. Bu da yine güzel bir sayıya tekabül ediyor. Şöyle bakalım. Hayırlısı. Evet, videoyu kapatalım arkadaşlar. Numaramı açıklamalara bırakırım. Yine ulaşmak isteyen olursa oradan ulaşabilir. Kaliteli hayvanlarımızı sahiplendireceğiz. Özellikle horoz isteyenler ulaşırsa mutlu olurum. Sağlıcakla kalın.